Yukarı Kavak.
Menêglê hûn giş bi xêr hatin, ser sera hatin, ser çava hatin. Îro ji bo ava xwarinê em tev giş li viran e. Hinê.
Bugün burada yine bu su havzamızın e, ortasında olan, çevresinde olan dört tane ana ilçemiz var. Dicle, Hani, Eğil ve Ergani. Buradan da hem ilçe belediye eş başkanlarımıza hem Eğil Belediye Başkanımıza ve ilgili kaymakamlıklara çağrımızdır. Gelin hep birlikte ilçe belediyeleri, kaymakamlıklar, köy muhtarları bu havzanın etrafında elliden fazla köy bulunmakta değerli arkadaşlar. Hepimizin bu konuda el birliği edip, söz birliği edip havzamızın etrafındaki faaliyetleri durdurmamız gerekiyor. Bir iklim krizi, krizi ile karşı karşıyayız. Bir iklim ısınması ile karşı karşıyayız. Kurak zamanlar bizi bekliyor. Hatta kurak zamanların ortasındayız. Yağmurlar yağmamakta. Dolayısıyla bizim de baraj gölümüz, su havzamız sonsuz, sınırsız değil. Bu sebeple bugünden itibaren bu basın açıklamasıyla birlikte kentin başta çevre örgütleri, sendikaları, meslek odaları, il ilçe örgütlerimiz ve tüm duyarlı vatandaşlarımızla birlikte bu yol haritasını peyderpey aşama aşama hayata geçireceğimizin sözünü vermek istiyoruz. Aynı zamanda bir yanlışın da altını çizerek sözlerimizi bitirmek istiyoruz. O da şu, Eğil ilçemiz bir turistik ilçe değildir arkadaşlar. Burada içme suyumuzun üzerinde, çevresinde, birinci derece koruma alanında turistik faaliyetler yapılamaz. Birinci derece suyu koruduğumuz alanda yeme içme gastronomi faaliyeti yapılamaz. Yine ticari sektör, iş yerleri oralarda açılamaz. Bizler başta DİSKİ Su Kanalizasyon İdaremiz olmak üzere hem bunun yol haritasını çıkaracağız hem de iki bin yirmi dört yılında uzun uğraşlar sonucunda tamamlanan havza koruma planını adım adım hayata geçireceğiz. Bu havza koruma planının hepimize, hepimizin önüne koymuş olduğu sorumluluklar, yükümlülükler, mevzuatlar ve kısıtlamalar var. Bizler kendi yaşam faaliyetlerimizi, turizm faaliyetlerimizi, ticari faaliyetlerimizi, etkinlik, organizasyon faaliyetlerimizi kısıtlamazsak O zaman suyumuzun kısıtlandığını, suyumuzun kirlendiğini ve artık Diyarbakır'ın içilecek temiz bir suyu olmadığı gerçeğiyle karşı karşıya kalacağız. Bugünden itibaren bu çalışmayı başlatmış bulunmaktayız.
İçme suyu kaynaklarının tükenme tehlikesini göz önünde bulundurarak gelecek nesillere, çocuklarımıza miras bırakmak amacıyla şu anda sahip olduğumuz ve kullandığımız suyu koruma sorumluluğumuz bulunmaktadır. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ve DİSKİ Genel Müdürlüğümüzün özverili çalışmaları sayesinde mevcut su kaynaklarımızdan üretilen içme suyunu musluktan içebilecek şekilde koruyarak halkımıza ulaştırmayı başardık. Bu doğrultuda kent merkezindeki içme suyunun yüzde doksan üçünü iki bin bir yılında Havza Koruma Alanı olarak ilan edilen Dicle Baraj Gölü'nden temin etmekteyiz. Dicle Baraj Gölü Havzası'nı ve içme suyunu sağladığımız diğer kaynaklarımızı oluşabilecek her türlü kirlilikten korumak amacıyla bugüne kadar çeşitli çalışmalar yürüttük ve çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Bugün sizlere Diyarbakır il merkezine yaklaşık otuz iki kilometre uzaklıkta bulunan içme suyu havzamızın koruma alanları içerisinden seslenmekteyiz. Diyarbakır kent merkezi ile Eğil ve Ergani ilçelerimizin içme suyunu bu havzadan temin etmekteyiz. Yani yaklaşık bir buçuk milyon yurttaşımızın su ihtiyacını bu havzadan karşılamaktayız. Bu kadar önemli olan Dicle Baraj Gölü havzamızı tarım ve hayvancılık, turizm, madencilik, sanayi, kaçak yapılaşma, evsel ve katı atık gibi çeşitli nedenlerle oluşan kirliliklerden korumak ve Dicle Baraj Gölü havzasındaki mevcut içme suyu kalitesini sürdürülebilir kılmak amacıyla iki bin yirmi bir yılında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ilgili yönetmeliği çerçevesinde Dicle Baraj Gölü Havza Koruma Plan çalışmalarına başladık.
Aynı zamanda bu çalışmanın da startı olacak. Bu çalışmanın başladığını hem Eğil kamuoyuyla hem Diyarbakır kamuoyuyla havzamız. Şimdi değerli arkadaşlar, bizler öyle bir kentte yaşamaktayız ki musluğu açtığımızda akan suyu bardağımıza doldurup içebiliyoruz. Burada bulunduğumuz meydanın hemen altında, yakınında bulunan su havzamız bizim için çok kıymetli ve Ergani. Buradan da hem ilçe belediye eş başkanlarımız, makamlıklar, köy muhtarları, bu havzanın etrafında elliden fazla köy bulunmakta değerli arkadaşlar. Hepimizin bu bir buçuk milyon nüfusuna su taşıyoruz. Arıtarak, kaynağında arıtarak su, bir iklim ısınması ile karşı karşıyayız. Kurak zamanlar bizi bekliyor. Hatta kurak zamanların
İçme suyu havzamızın koruma alanları içerisinden seslenmekteyiz. Diyarbakır kent merkezi ile Eğil ve Ergani ilçelerimizin içme suyunu bu havzadan temin etmekteyiz.
Oluşan kirliliklerden korumak ve Dicle Baraj Gölü Havzası'ndaki mevcut içme suyu kalitesini sürdürülebilir kılmak amacıyla iki bin yirmi bir yılında Tarım ve tamamlanmış ve koruma planı on dört Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde bakanlık tarafından onaylanarak yürürlüğe girmiştir. Koruma planı kapsamında bulunduğumuz
Baş, eş başkanê me Serra Bucak Doğan Hatun û mêvanê we jî.